Evet, önümüzde yerel seçimler var. Yeni sınav iktidar muhalefet cephesinde de bu olacak. Cumhur İttifakı kuvvetle muhtemel dağılmadan ilerleyecekken Millet İttifakı'nda durum ne olacak? Akıllarda soru işareti. CHP'de değişim tartışmaları devam ediyor. HDP'nin de nasıl bir adım atacağı yine merak konusu. Büyük şehirlerden kendi adaylarını mı çıkaracaklar? İşte yerel seçimlerle ilgili tüm bu soruların cevabı.
İstanbul'da kapısı çalınmadık, ulaşılmadık, kalbi fethedilmedik hiç kimseyi bırakmayacağız.
Halkımızın istediği kişiler yerel yönetimlerde aday olacak.
Türkiye Mayıs ayında iki kritik seçimi, milletvekili ve cumhurbaşkanlığı seçimlerini yaptı. Sırada yerel seçimler var. Peki AKP ve muhalefet 2024'ün Mart ayında yapılacak seçimlere nasıl hazırlanıyor? Erdoğan yerel seçim startını Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunun yapıldığı günün akşamında verdi.
2024'te Üsküdar'ı da İstanbul'u da yerel seçimlerde kazanmaya hazır mıyız?
Sadece İstanbul ve Ankara değil, CHP'nin elindeki 11 büyük şehrin tamamı AKP'nin radarında.
Mahalli idareler seçimlerine şimdiden çok sıkı bir şekilde hazırlanmanızı bekliyorum.
Erdoğan'ın talimatıyla o 11 il için özel ekip kuruldu. Daha önce AKP'ye oy verdiği halde tercihini değiştiren seçmenin nedenleri araştırılacak ve buna uygun söylem geliştirilecek. AKP İstanbul Teşkilatı bayramlaşma programı düzenledi. Erdoğan o programa canlı bağlantıyla katıldı, teşkilatı uyardı.
İstanbul'da kapısı çalınmadık, ulaşılmadık, kalbi fethedilmedik hiç kimseyi bırakmayacağız.
Serbestiyetin sorularını yanıtlayan CHP lideri Kılıçdaroğlu'na yerel seçimler de soruldu. Yerel seçimler için iddialı olduklarını söyledi Kılıçdaroğlu.
Seçmen memnuniyetini kaybeden neredeyse tek bir belediye başkanımız yok. Tüm belediye başkanlarımız kazandıklarından çok daha yüksek bir oranla seçmenin desteğini almış durumda. 2024 yerel seçimlerinde iddialıyız ve yeni büyükşehir belediyelerini alacağız.
CHP'nin yerel seçim stratejisinin ipuçlarını Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın Sözcü Televizyonu'nda verdi.
Aday profilleriyle ilgili çalışmaları başlattık. Bölge bölge, belde belde strateji için görüşmelerimizi yaptık.
Akın, halkın istediği kişilerin yerel yönetimlerde aday gösterileceğinin altını çizdi.
Sadece birisi kazanacak, diğeri bakacaksa o zaman böyle bir ittifak kurmanın da gereği yok. Çünkü azdan az gider, çoktan çok gider.
Bu seçim sonuçları da göstermiştir ki biz çok daha fazla belediyemizi, beldelerimizi kazanma imkanımız var. İttifaklar, Görüşmeler, konuşarak, anlaşarak devam edecektir.
Bundan sonra size hayatta başarılar diliyorum.
AKP seçim gecesi yerel seçim startını verdi. CHP'de ise seçim sonrası değişim öne çıktı. Meral Akşener ise İstanbul HDP sayesinde kazanıldı söylemine tepkili. 2019 yerel seçimlerinde CHP'yi destekleyen HDP'dense dikkat çeken bir çıkış geldi. HDP eş genel başkanı Pervin Buldan, başta büyükşehirler her ilde kendi adaylarımızı çıkaracağız dedi. Türkiye 9 ay sonra yeniden sandık başına gidecek.
Tercihlerini getirelim.